Nasıl Bars? Güzel mi? Gayet iyi. Of. Yani dalgaya <laughs> çikolata.
Neydi be?
Barlas'ım. Dur şuradan şey alayım.
Dalga.
Buradan aldığım yetkiyle.
Oh, yarasın aslanıma koçum benim be.
Yani daha iyilerini buluruz bence.
Öyle mi diyorsun?
Bu merkezde olanlar böyle gizli yerler var abi.
Bir dalgada adam dip dalgada geldi tamam boş ver sen götür artık.
No.
Çikolatası mı kötü?
Churros iyi değil. Ha, böyle, böyle bir yerden almayın churros'u.
Çıkma.
Yanlış ya.
Alsanız artık
Süngerimsi bir
Cheesecake varmış abi Sebastian.
Sphere'i merak ediyorum. Dalabilir miyim?
Lütfen.
Dur bir dakika şunu.
şeyler Var
Allah'ına yes. Thank you.
Haydi biz şu Katalana'ya girelim.
Haydi bismillah.
Ay da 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 da
Teşekkür ederim. Dalamadım.
Yapmayın yapmayın.
Çok güzel.
Bu da iyiymiş.
Bu hangisiydi? İlki değil mi? Menüdeki ilki.
Evet bir. Bu sponge. Sponge çok güzel sevgilim.
Bu da iyiymiş.
Oğlum bunun çok saçma bir şeyi varmış ya. Altyapısı varmış.
Resmen resmen Hamsiköy.
Altı muhallebi üstü şeker. Portakallı.
Barış'ım sen şey Burak'cığım tadacak mısın?
Upskirt ya.
Var mı?
E, burada var.
İyiymiş iyi çok iyiymiş bana bak. Barış'ım çok başarılı değil mi? Nergis.
Ben onu sevmiyorum. Çok teşekkür ederim.
Nasıl sevmiyorsun? Ne demek sev? Nasıl sevmiyorsun?
Oha çok iyiymiş.
Hangisi?
Cheesecake çok iyi.
Sebastian. Cheesecake.
Sebastian çok. Bu da çok güzel.
Ha. Osimhen. Yes, sugar.
Pay by card or cash?
E, e, cash. Cash, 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 cash. Oy para. Money.
Osimhen churros'u da şöyle göstereyim.
Five and how much?
No, 450.
Ah, okay.
Sen neli aldın? Sos.
Sos para ver.
Bak bakabilirsin.
Caramello.
Bakayım Dulce de leche.
Ah. Durun ben de sokmam gerekiyor. Oh.
Hmm. Hmm.
Hmm, hmm, hmm.
Ben bir tane topu yiyemem ama birinizin çikolatasına banmak istiyorum. Şöyle küçük bir alabilir miyim?
Icardi Churros'tan alabilir miyim?
Tabii. Hmm.
Icardi Churros'lu Osimhen yapalım biraz.
Böyle bir mutluluk.
Olsun ben şöyle.
Ne oldu?
Ben şöyle.
Ne dedi?
Umluyor ya. Umladığı için.
Yapıyorum.
Best churros. No.
Tekrar geldi.
Burak şu an zaten şey Tuna Tavus gibisin.
Kankam felaket.
Tuna Tavus'un şey versiyonu, imitasyonu.
Aynen. Felaket.
A ver.
One cocoa and one dark moon.
Sen yedin mi?
Yedim.
Nasıl güzel miydi? Harbi. Ne kadarmış? 9.
Y dark moon,
And dark moon.
Dark Moon.
sorry.
Neli Dark Moon?
Uh, I don't know.
<laughs> What is inside in Dark Moon?
Is all chocolate, dark chocolate and praline chocolate. This one with
Surprise.
Surprise. Evet, 5 patlıcan ödüllü o ünlü yerdeyiz.
3 kavanoz bal ödüllü.
<laughs> Ha şu yukarıda patlıcanlar mı var? Ne o öyle? Sorry. Hofmann'dayız.
Bye bye.
Hofmann.
Sí, ah.
Ehe.
Se le pegó el lujo.
Okay, thank you.
Ya zaten kahve yok muymuş?
Kahve yapmıyorlarmış.
Zaten üçe kadar yapıyorlarmış.
Gerçekten mi? Tamam.
Bak.
Aa o da çok güzel duruyordu.
Evet, bu kadının favorisiymiş. Cheesecake'imsi bir şeymiş ya. Çok güzel, çok güzel. Keyifli.
Benlik değilmiş pek çok fazla tabii.
Nasıl?
Nasıl?
Kabuğunu da yesene. Hiç yemedim.
Çok iyi abi. Bu ne içinde ne koymuşlar bilmiyorum ama yani böyle cheesecake'li gibi bir şey.
Tabii.
Hmm. Aa düştü. Ama bayağı düştü.
Ee,
Ta, yani şey yapamıyorum.
Evet, tarifsiz değil mi?
Tarifsiz.
Değişik hissiyatlar var.
Tuhaf.
Durayım mı? Devam mı?
Bir de şunu da atayım. Hmm. Uzat abi.
sen her şeyden aldın mı?
Ba Barlas sen yemiyorsun ya.
Bir gök cismi yaklaşıyor.
This is Dark Moon.
Bunu Burak verdi.
Komutan Logar.
Cisim yaklaşıyor.
Bir cisim yaklaşıyor.
Nasıl? Çikolatalı mı?
Abi gök taşını yiyor adam.
Aynen adam taş yiyor abi.
<laughs> Adam taş.
Ne yiyeceğimi bilmiyorum kardeşim. Ne yeniyor burada?
O nasıl?
Taş mı yiyelim be?
Neyli içi?
Taş mı yiyelim be?
İçi neyli?
Her şey. Her şey.
Dondurma bayağı iyi.
Ahmet'im bana bir kaşık yapsana biraz sonra bir tanesinden yeter.
Sana bir kaşık yapayım abime.
Seninki ne yani şey? Kardojo ne?
Tiramisu istedik galiba.
Oğlum olmuyor. Şuna bir
Ben bir kaşık alıp bırakıyorum.
Afganistan'a profiterol getirmiş. Kaşığını aldım.
Hayır çok fazla çok fazla.
Gel Barsım gel. Gel yarraklı çikolata gel Barsım.
Sigara var elinde laf eder diye geldi.
Gel gel. Gel ağzına al bir tane.
Al ağzını al.
Al al al.
Helal bana.
Yarrağı yemişiz.
Kötü it o. Tam senlik yerlerde.
Vallahi güzel.
Affetme.
Ama ısırırım var senden bir tane.
Ayak koymuşlar. Nasıl ayak yalayacağız biz?
İki euro var mı ya? Bir euro daha versene.
Bir tane mi alacaksın? Oğlum hepimiz mi alacağız bir tane ayağı? <laughs> Barçın birkaç tane ayak alır mısın? Herkes kendi ayağını yalasın. Barçın.
Bence bir ayağı hepimiz
<laughs> Çok tehlikeli oğlum.
Can ayakkabısını al.
Bir dakika dur. Dur dur dur.
Ayak.
Bak parmaklara bak. Çok tatlı. Ay serçe parmağı bak.
<laughs> Tamam sen serçe parmağı ye. Aa ayak yiyor.
Dur, Baş parmaktan bir.
Abi bütün parmakları yedi. Aa baş parmak yedi.
Ayak fetişi.
Aman tanrım.
İğrenç.
Ama ayak gibi kalmadı artık.
Çilekli dondurma abi.
Ahmetcan, aa video çekiyor onlar.
Tamam video çekerken attım One extra bacon, one, one mushroom one extra sausage. Extra sausage.
Hmm.
One extra sauce.
Bro.
And one red
Coeria.
Cherry churro. Neydi bu? Nasıl okuyoruz?
Chure Chureria.
Chu Churreria.
Osimhen'ler var.
Percueria.
Osimhen çurosu varmış abi.
Ne?
Osimhen, Osimhen.
Göçmen, göçmen Osimhen.
Osimhen.
Oo Osimhen churrosu.
Hem de bayağı kalın da yani.
Osimhen. <laughs> Osimhen churrosu. İki tane Osimhen churrosu.
To uh, the black one. When it comes.
Şu da Dubai churrosu mu?
Bilmiyorum.
Sen niye böyle bir yerden churros alıyorsun?
Bilmiyorum denemek istedim. Kuaför gibi. Ama 92'den beri açılmamış gibi duruyor içinde. Yok. Ne mi?
Osimhen churros.
Dölü içinde.
Osimhen churrosu.
Neredeyse.
Nasıl lezzeti?
Ya ilginç. Farklı bir şey yani sıcak değil soğuk.
Sen ne diyorsun Bars?
Dölü içinde.
Ha, ne içinde?
Dölü.
Böyle.
Yani. Yok.
Yani böyle anlaşılmıyor ama.
Dur al.
Öyle san.
Karamel nerede?
Osimhen churrosu. Churroseria. Ria. Churreria'da Osimhen churrosu.
Benim çek.
Beni mi çekiyorsun?
Churrosu bitti. Karameli devam. Karamelli Bars.
Çok iyi bu arada.
O var şimdi.
Burak şimdi ayak masajı yapalım.
Burası karamel.
Bakın burası karamelli. Oh. Ha.
Sana sana.
Bana mı? Sana bana.
Ay.